Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün sizlerle bin çok az kaldı, yüz elli kupa kaldı, dur. Yok. iki yüz elli kupa kaldı. Evet. iki yüz kupa, iki yüz elli kupa kaldı. Bu kutuyu abime açtıracağım. Ha. Neyle oynasak? Düşük bir karakterle oynayak, kupa kaybetmeyek. Hmm. Neyle oynasam, dur ya, en çok gidelim, en aşağı gidelim. Devla oynayalım. Birazdan abimin yanına gideceğim. O açacak kutuyu. Şu kutuyu alalım. Şunu da. Şunu alalım. Hop sen böyle gel. Seni aldık. Hmm. Biz burada duralım. Avımız gelsin. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Gel bakayım. Bak canım olsun, sana buradan bir uçacağım. Ameleğim sümüğü gibi yere yapışacaksın. Duygularım yalan oldu. Öyle değildi lan. Piper gel bakayım buraya. Abisi gel. Abi özür dilerim. Abi senden çok özür diliyorum. Aşkımıza engel olanlar, size sesleniyorum. Bu aşk sizin darlar. Bir... Ne diyorum lan ben? Klanımıza gelebilirsiniz. Ama şu solak olan benim ikinci hesap. Ben P U B G'ye gidiyorum. Bakayım. O hesapta Mortis var. Max var. Pam var. Oha, hesabın güzelliğine bak.
iki bin dört yüz kupada Mortis Max Pam'i var be. İnsanlar ne şanslı. Arkadaşlar ben elli olup geliyorum. Bir dakika bekle. Arkadaşlar son iki maç kaldı ve oynuyoruz. Bu sefer Daryl'la mı oynasam yoksa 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 bizim canımız karakterimiz Brock'la mı oynasak? Yok mu tabii ki de. Bırak. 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 Ko, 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 ko. Oğlum karakter çıkarsa var ya, e, çıldırırım burada. Video güzel olur yani. Videoda karakter çıkardım falan. Montaj tarzını koy falan. Allah. Sana dönmeyeceğim kardeşim. Sana dönsem mi dönmesem mi bilmiyorum. Dönerim ama o şekilde dönmem. Benim şeklimde dönerim. Vana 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 vana. Ben ne diyorum lan? Çıldırdım ha. Evde kala kala kafamız bir güzel oldu ya. Şş, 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 şş. Hoppala bekle bakayım sen orada. Abisi gördün mü? Bak orada. Hacı sen niye bana geliyorsun ya? Abi. Ağzına yüzüne tekme yumrukla daldığımın çocuğu.
Be be. Ah, lan. Korktum. Allah Allah. Sen mi diyorsun Talha? Arkadaşlar arkadaşımın kulübüne de gelebilirsiniz. Ghost Bro Esport. Yani yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Simgemiz sarı yıldız. Bu klanda sevgi, saygı, çevrimcilik, küfür yasak. Çevrim dışılık yasak. Türk Azeri birdir. Geçmiş olsun Azerbaycan. Geçmiş olsun Azerbaycan. Ne diyorum ya? Azerbaycan diyorum. Bu hesap benim. Dın dın. Bu hesapla değiş tokuş isteyenler bana Instagram'dan yazabilir. Instagram adımı yorumlar kısmına bırakacağım. Yorumlar artık Instagram'ım sizin elinde. Bu nasıl bir şey oldu ya? Daryl üç yüz yaptık. Daryl üç yüz yaptık. Oley, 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 oley. Mobizen seni kınıyorum abi. Kındım seni. Ama bu adam beni görmedi. Search birazdan canlanacak. Gidecek oraya. Ben de arkasından tek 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 tek. Onu tekleyeceğim. Hadi bakalım. Hadi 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 bakalım. Ne oldu lan? Tırışık. Ah. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, konuşsana oğlum. Adam ol ha. Sen kimin arkasından bıçak çekiyorsun lan? Kadir abinin arkasından bıçak çekene bıçak çekeriz. Nasıl bir şey oldu? Bu videoyu da kınıyorum abi. Her şeyi kınıyorum ya. Kındım lan size. Kındım. Senin yapacağın işi kınarım ha. Daryl üç yüz kırk oluyor. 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 Abim açtıracağım, bir de abimin şansına Leon çıkıyormuş oyunda. Oğlum ne çıldırırım lan. Oğlum burada var ya, buraya ayağa kaldırırım buraya. Kutu açacağım diye heyecanlandım ya. Çok pis heyecanlandım. Ben heyecan bir kere şimdi ben ana hesabımdayım. Bu benim e, eski e, yan hesabımdı. Şimdi ana hesabım. E, eski ana hesabımda Mortis'le oynuyordum. Kupa kaybediyordum ikide bir. Sinirleniyordum. Küçük kutu açmak için oynuyordum. İkide bir kupa kaybediyordum. Arkadaşlar sorun çözülsün geliyordum. Ve anlatacağım. Abi bu ne ya? Ama saymıyorum, bana ne?
Şimdi benim Mortis'le hesabım vardı. Mortis'le kasıyorduk savaş topunda. Bir de bir kaybediyordum. Yükseltmek için oynuyordum. Oynadım oynadım. Eninde sonunda e, bir yarım saat sonra falan kutuyu aldım. Dedim ki Allah'ım iki saattir Mortis'le kasıyorum, kupa kasamadım. Çok emeğim var burada. Ne olur bana bir mister P dedim. Açtım hesabı. mister P. Ben bir çıldırdım. Of of, herkese haber verdim çocuklara. Burada olduğumuzu anlamaması lazım. Anladınız mı siz? Ben anlamaması lazım dedim. Anladıysanız anlamışsınızdır. Anlamadıysanız anlamamış olmuşsunuzdur. Anlayan anlamıştır, anlamayan taş yoluna gitmiştir. Taş yolu da neyse artık. Taş yolu. Oğlum bu ne? Ya abi bana ne, ben bana yapacağınız trolü seveyim ben sizin. Ben sizin ananızı avradını. <laughs> Arkadaşlar ben yapıp geleceğim. Tam beş dakika direkt. Evet arkadaşlar. Yaptık. on kupamızı aldık. Ve taktikle açmaya başlıyoruz hesabın büyük kutusunu. Yani sonra gidip buradan Leon on kere tıklayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra karakterler. Leon. Aa, mister P'ye tıkladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açıyorum. Arkadaşlar kutuyu okşayayım. Talha bana güveniyorsan açtım. Talha bana güveniyorsa çıkmıştır. Çıktı. Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin. Ya ben bana verdin ya. Ya yürü git ya. Ya vallahi yürü git ya. Hadi. Bu nedir ya? Bu nedir? Dur. Bir diye söyleyeyim de videodasın. Biz de bir el bir oynayalım.
Yazık da karakter vermedin. Vallahi Frank'le Nani vardı ya. Nani çıksın en fazla ya. Nani çıksın. Bari Nani verseydin ya. Ya da Frank verseydin ya. Bu kadar zor mu kardeşim bunları vermek? Nani ile Frank alt üstü. Ah, Nani ile Frank. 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 Adam ol lan. Şşş. Aksesuar çok iyi ha. Lan! Lan yanlışlıkla. Lan çektim, vurmayacaktım. Yanlışlıkla vurduk. Şu işi görüyor. Yedinci de olduk. Ananı avradını babanı bacını elleminin cicircisini soyunu sıfırını tipini. Bırakıyorum oyunu, bırakıyorum. Oyunu bırakıyorum. Şu an sinirlerim bozuldu. Ya abi bari şunu verseydin sana. Leon. Ben seni hiç göremeyecek miyim? Dedim ki ve gitti Leon. Bay bay. Oğlum şunlar çıksaydı var ya çıldırırdım la. Ha, şu an çıldırıyorum, her yere dokunuyorum. Bas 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 bas. Arkadaşlar bizim kulübe gel. Birazdan çıkacağım zaten. Sizi bu kulübüme davet ediyorum. Davet misin? Davet. on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugün burada videomuzun sonuna geldik. Çok sinirliyim. Çok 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 sinirliyim. Çok sinirliyim. Görüşürüz. Eyvallah. Allah'a emanet olun.